Evet, değerli veliler. Şimdi sizleri buraya neden topladığımızı bilmiyorsunuz tabii.
Bizim çocuklar gene bir haylazlık mı yaptılar hocam?
Sen ne arıyorsun burada Emrah?
Ben de veliyim hocam. İki yeğenimi okutuyorum ben burada.
Tamam, tamam ben ben halledeyim.
Abi, abi ama olmaz öyle. Abi ya ben de veliyim. Amca baba yarısıdır. Veli toplantısı benim.
Bilmiyorum farkında mısınız ama çocuklarınızın büyük bir yeteneği var. Evet. Ya ve birlik olup harika bir müzik grubu kurmuşlar. Şimdi de birlikte bir yarışmaya katılmak istiyorlar. Diyorum ki neyimiz var neyimiz yoksa bu yarışmaya katılmaları için onlara bütün paramızı verelim. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Ee, bir şey desenize ama. Ömer amca.
Ben mi de?
He.
Yani hocam, yani bizim ambar patlayıverince ben çalışamadım. Yani senin anlayacağın pek paramız yok yani.
Hocam, neyimiz var ki ne verelim? Ama elimizden başka bir şey gelirse seve seve yaparız tabii.
Bir şey gerekirse haber veririm o zaman. Of, para bulamadık çocuklara. Artık soğuk bir su içeriz üstüne.
Gel gel. Bence bu çeşmenin adı bundan sonra Aşıklar Çeşmesi olsun. Roma'daki gibi. Roma'da var yani. Öyle yani. <laughs> Hadi gel. Dilek tutup para atalım çocuklar için. He? Tuttun mu dileğini? Atıyorum. Hop.
Onu da at yeğenim.
Gül öğretmen de bulamadı desteği. Ne yapacağız ya?
Ne kadar paramız kaldı?
Bu parayla değil bütün enstrümanları, bir zurna bile alamayız.
Zurnanın zırt dediği yerdeyiz yani desenize. Of ya of.
Yeğenim mi var derdim var ya. Oğlum seni böyle üzgün gördükçe içimden bir parçam kopup gidiyor benim ama ya.
İçinden bir parçam mı kopuyor?
Hı.
Bizim için bir fedakarlık yapar mısın? Amca.
Ne? Ne? Amca mı? Yeğenim sonunda bana amca dedi. Vay benim en mutlu günüm. Söyle amcasının bir tanesi. Ne yapayım senin için? Nasıl bir fedakarlık istersin benden? Öpeyim ya.
İçimden bir parça dedim, içimden. Oğlum, takıdan para kazanacağız diye böyle fedakarlık mı olur? Bitirdiniz beni, bitirdiniz. Küçük Emrah'ın boynu bükük gari.
Aslansın be. Senin sayende başaracağız amcam benim.
Yok arkadaş, şapkamı önüme koydum düşündüm. Daha da gelmem senin o amca gazına.
Ha ha ha.
Hep ben alayım onu.
Ha, teşekkür ederiz Çetinciğim.
Çeyrek altın. Vallahi çeyrek altın. Çeyrek altın geldi. Bu ne be?
Yani ne olurdu şu takılarda bir bilezik alıvereydik ha? Yani geleceğe yatırım yapıverirdik gari.
Hayır anne. Bu yola baş koydum ben. O yarışmaya katılacağız bu parayla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Memnun mu bizimkiler?
Vallahi çocuklar parayı toparladılar gibi.
Aferin çocuklara. Bak bir olup nasıl topladılar parayı.
Ama olan bizim küçük Emrah'a oldu. Gül. Sen hep gül. Ya yani Gül Hanım, gülünüz, gülün...
Arkadaşlar sonunda başardık. Bu para yeter de artar bile.
Oley!
Tamam tamam tamam. Ee, Sibel nerede? Ona da vereyim bu güzel haberi.
Heh, annesi şurada. İstersen sen bir git ona sor.
Tamam sağ ol.
Hadi, hadi. Yarışmaya gidiyoruz. Yapma, kız yapar. Sallama, sallama.
A benim yavrum. Bir de konuşabilsin. Yedi seansta çözülebilirmiş. Eğer kızımı oraya götürebilirsem kurtulacak bu illetten.
Kaç para istiyorlar?
Çok para, çok. Eme temelli geçecekmiş kekemeliği. Senin benim gibi dillenir dediler.
Hı. Allah yardımcın olsun.
Ben çok sıkıldım, azıcık beni gezdirin ya. Çok sıkıldım. Abi, Abi. Sen onu... Hey saklıcalılar! Madem burada sünnet oldum, kutlayalım gari. O zaman çalınsın bizim türkü. Oynasın Emrah. Hadi herkes oynamaya.
Emrah gitmiş yaylalara da, Emrah gitmiş yaylalara da, lale getirmiş, lale de sümbül getirmiş, sümbül de mantar getirmiş, dağlardan çıntar getirmiş.
Kim gitmiş, kim gitmiş?
Ne getirmiş, ne getirmiş?
Çınar gitmiş yaylalara da, çınar gitmiş yaylalara da lale getirmiş. Lale de sümbül getirmiş, sümbül de mantar getirmiş, dağlardan çıntar getirmiş.
Kim gitmiş, kim gitmiş?
Ç -ç Çınar gitmiş.
Ne getirmiş?
Sümbül.
Çocuklar, Çınar arkadaşınız bir açıklama yapacak.
Arkadaşlar, ben buraya geldiğimde benim hiç arkadaşım yoktu. Sizleri tanıyana kadar arkadaşım bir kardeş, bir aile, candan bir can olduğunu bilmiyordum. En zor zamanlarımda hayatıma o kadar çok şey kattınız ki. Her birinizi ne kadar çok sevdiğimi anlatsam bütün gün konuşabilirim.
Anlat anlat, ders kaynasın.
Ben burada arkadaşlık için fedakarlığı öğrendim. Aynı yola çıktığın dostların için her şeyi yapman gerektiğini öğrendim. Ben sizlerden kendim kadar bir başkasını da sevebileceğimi öğrendim. Hepimizin bu topladığımız parada emeği var, biliyorum. Ve az sonra yapacağım şeyi hepinizin yürekten destekleyeceğini de biliyorum. Çünkü arkadaşlık bunu gerektirir. Sibel, tedavin için gereken para. Senin rahatça konuşabilmen, mutlu olman bizim için bütün yarışmalardan ve birinciliklerden daha önemli.
Bu para düzeni yıkılacak.
Her şey için sağ olun çocuklar. Deniz ablanız da sağ olsun bizi otogara kadar götürecek.
Rica ederim her zaman.
Hadi kızım. Ho, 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 hoşça k k k k k k kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz Sibel. Hoşça kal Sibel. Görüşürüz.
Üzülmeyelim. Biz de seneye katılıveririz. Bu sene benim son senemdi. Seneye büyüdüğüm için yaşım tutmuyor. Bu sene hiç mi şansımız yok? Neyse ya, yapacak bir şey yok. Sibel'den önemli mi? Hadi gidelim. Hadi.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü.
Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba. Benim olsa bütün dünya yetmez ki. Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba. Benim olsa bütün dünya yetmez.